Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Fonksiyonlarda uygulamalar ünitesindeyiz. Test 18, ünite testi 2, seri seri tekrar yaptığımız testlerdir. 1. Bismillah. Fx fonksiyonunun pozitif değerli olduğu, yani y'sinin sıfırdan büyük olduğu en geniş aralık. Y nedir? 4x eksi 20'ye eşit. Y'sinin sıfırdan büyük olduğu aralık 4x büyüktür 20, x büyüktür 5. Ne aralığı o zaman? 5 artı sonsuz aralığı, 5 dahil değildir. Sonsuz hiçbir zaman dahil değildir. 1 Ceyhan. Grafikleri verilmiş. Güzel, iyi yapmışsınız vermekle. Buna göre fx fonksiyonunun x ekseni kestiği noktaların apsisleri toplamı, gx fonksiyonunun y eksenini kestiği noktanın ordinatının kaç katına eşit? 10 2'nin kaç katına eşit? Bölerek bulurum. O zaman birinci şeyin ikinci şeye oranı soruluyor bana. Fx fonksiyonunun, yani kırmızı fonksiyonun x eksenini kestiği noktaların apsisleri. Eksi 3, 1 ve 6 toplarsam 7, 3, 4. Neye oranıymış? Gx fonksiyonunun, yani mavi fonksiyonun y eksenini kestiği noktanın ordinatı 2. Bu ikisinin oranını soruyor. O da 2 olarak bulunur. 2 Bursa. Direkt yerine yazılabilecek bilgiler. Bu geliyorsun bu fonksiyonda. X yerine 0 yaz. Ne çıkıyor? 1. Eksi 2 yaz. 0. 6 yaz. Net bilmiyorum deme. Buradan sonra değer hep sabit. Ne yazarsan yaz 2'ye gidiyor. Eksi 6 da aynısı geçerli. Sabit neye gidiyor? Eksi 1'e geçiyor. Yukarı 1 aşağı 1, bölümleri de 1'e gelir. 3 Denizli. Evet. Fonksiyonun x ekseni kestiği noktaların apsisleri toplamı A. Y ekseni kestiği noktanın ordinatı B olduğuna göre A çarpı x ekseni kestiği noktaların toplamı nedir? Kökler toplamı. Burada bir atlayacağın şey var. Dikkat et. Eksi B bölü A'yı soruyor. Eksi B bölü 2A değil. Eksi B bölü 2A kökler toplamının ortalamasıdır. Yani simetri eksenidir. Eksi B bölü A. Eksi B. B eksi 2 de eksi B 2'dir. A 1. 2. Nedir? Tamam. Apsisler toplamına A demişti. Ne çıkıyor? 2. B nedir? Y ekseni kestiği noktanın ordinatı x'e 0 verilerek bulunur zaten. O da eksi 8'dir. Bunların çarpımını istiyor. A2, B eksi 8 çarpımları eksi 16'yı getirir. 4 Bursa. Fonksiyonunun pozitif değerli olduğu en geniş aralık. Bir defa. Pozitif değerli. Y ekseninin yukarısında kalan kısmıdır grafiğin. Neden? Y'ler negatif olmaz. Tamam. Nasıl gösterilebilir? Eksi 2 ile 1 aralığı dahil değildir. Çünkü pozitif diyor. Sıfırı da dahil etmemiş. Bu aralıkta negatif alamam. Sonra da birleştiririm. 3 ve artı sonsuz aralığı. Artık görmesi kolay olmalı. Çok soru çözdük. 5 Ceyhan.
Şimdi dikkat et. Bir fonksiyonun bir noktada en yüksek değerini alması başka bir şey. O noktanın koordinatları başka bir şey. Mesela bu fonksiyonun ne diyor? Minimum ve maksimum noktaları. Yani en tepe noktası bu, dip noktası bu. En tepe noktası nedir? Tepe 1 diyelim. 2'ye 3 noktası. Tepe 2 noktası minimum altta tepe demeyelim de. Eksi 3'e eksi 2 noktası. Bana kısaca şunu söylüyor. Bak x değerlerine dikkat et. 2 ile eksi 3 arasındaki değişimini soruyor. Biz bunu anlattık. Ne dedik? Büyüğünden çıkarırım küçüğü değişim hızını bulmak için. Sonra da büyüğün görüntüsünden çıkarırım küçüğün görüntüsünü. Bunu defalarca söyledik. F2. 2 yazdım mı ne çıkıyor zaten tepe noktası? 3. Eksi, eksi, F eksi 3. Eksi 3 yazdım mı eksi 2 oluyor. Arada da dikkat et eksi var. Artı 3'e döndü. 2 eksi eksi 3'ten 5 oluyor. Ha, f eksi 3 pardon. F eksi 3 yazdım mı eksi 2 önüne eksi var artı 2'ye dönüyor. Heh. 5 bölü 5 1'e götürür beni. 6 Denizli. Bunu o kadar çok anlattık ki kaçırırsan ayıp edersin. Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formatındaki parabol denklemlerinde. X eksi r'nin karesi artı k. İçeriği sıfır yapan değer nedir? R'dir. Yani tepe noktasının apsisi. Dışarıda kalan şu artı kısımda k'sıdır. O zaman tepe noktasını bulalım. R nedir? İçeriği sıfır yapan değer. Eksi 1. K dışarıda artılı, çarpılı değil. Artı olarak kalan kısımdır. Tepe noktasının koordinatlarının çarpımı da eksi 2 olarak bulunur. 7b. Harflendirme kıllığı yapmışlar. Başka bir şey yok arkadaşlar. A ve B dikkat. Pozitif gerçel sayılar olmak üzere verilenlere göre x eksenini şurada kesiyormuş. X eksenini kestiği nokta y'ye 0 verilerek bulunur. Değil mi? Y'ye 0 veririm. X eksenini kestiği nokta da A olduğu için A yazarım her gördüğüm yere. 0 eşittir. Böyle mi yazalım aslında? Öyle yazmayalım da şöyle yazalım. Hadi o formülasyonla gidelim arkadaşlar. Bunlar köklerdir değil mi? Bu fonksiyonun kökleridir. Kökler toplamı A artı B'dir. X ekseni kestiği nokta. Kökler toplamı ne olarak bunun arkadaşlar? Eksi B bölü A. 2A değil tekrar söylüyorum. Eksi B bölü A. Bunun eksilisi bölü A'nın kendisi 2A. Tamam mı? Güzel. Nasıl yapabiliriz? Biz bununla ilgili nasıl bir çıkarım yapabiliriz? Şimdilik kalsın. Çünkü devam edecek. Kökler çarpımı. Kökler bunlar değil mi? A çarpı B. Kökler çarpımı C bölü A'dır. 8B'nin 2A'ya bölümüdür. Bunlar sadeleşir. 2A kare 8. A kare 4. A eksi 2 ya da artı 2'dir ama A pozitif olduğu için A2 çıkar. Şimdi yerine yazarım. Bak burada işime geleni yazdım. A yerine 2 yazarsam 2A artı B bölü 5B bölü 4. 8 artı 4B eşittir 5B. B de 8. A, B nedir zaten? X ekseni kestiği noktalara dikkat et. A, B.
Bu A noktası, bu B noktası. Arasındaki uzaklık nedir? Bunu da direkt yazabilirsin. A ile B arasındaki fark olarak da görebilirsin. B 8 çıktı, A2 çıktı. AB arasındaki uzaklıktır mutlaka AB. O da 6 olarak verilir. 8 Ceyhan. Görüntü kümesi y'ler ne olabilir? Ama işte dikkat et, ezber gitme. Burada alabileceği x değerlerini vermiş sana. Diyor ki yazabileceği x değerleri eksi 1 ile 4 arasında. Tam kare olduğunda tam kareye benzet demiştik bunu. Yani fx eşittir. Şu şöyle olsaydı x kare eksi 2x artı 1 olsaydı tam x eksi 1'in karesiydi. Ama kafama göre bozamam. Yanına 10 ekleyeyim ki 1 artı 10'dan 11 düzenini bozmayayım. Yani bu x eksi 1'in karesi artı 10 olabilir. Şimdi her taraftan 1 çıkarıp y'yi yani şunu elde etmeye çalışayım. İşlem alanı açabilirim şöyle. Her taraftan 1 çıkartırsam. A, kare alacağım ya şimdi x eksi 1. Arada eksi 2 3 arasında alt sınırla üst sınır arasında 0 varsa kare en düşük 0 olabilir. Daha fazla düşemez. Üst sınırı nasıl bulacağım? Alt sınırla üst sınırın karelerini al, büyük olanını yaz. Şimdi bir de 10 ekleyelim her tarafa. 10 küçüktür. X eksi 1'in karesi. Şöyle bir güzel yazalım burayı, düzenleyelim arkadaşlar. X eksi 1'in karesi artı 10. 10 da eklersen 19. Yani zaten bu fx'ti. Yani görüntü kümesi. Y değerlerini alabileceği değerler 10 ile 19 arasındadır. 10, 19 ikisi de dahildir. Kapalı aralık bulunur. 9 Edirne. Şimdi bir kıllık var. Seni uğraştırmak istemiş adam. Ekstra bir şey yok baba. Ne diyebiliriz? Şimdi şöyle yapalım. İçerinin A bölü B olmasını istiyor ya. Payda eşitleyelim. Bununla bunu çarparsan ABX kare artı 1 bölü BX. Tamam mı? Bunu da bir düzenlersek. Şimdi şurayı da düzenleyelim. ABX kare artı 1 bölü AX. Şimdi içerinin AB olmasını istiyorum ben. Şu içerinin. Hani onu x yapan değeri, AB yapan x değerini bulmaya çalışıyorum. ABx kare artı 1 bölü BX eşittir. Bunu A bölü B olmasını istiyorum ya. Bu bunu götürdü. İçler dışlardan ABx kare artı 1 yerine AX yazabiliyormuşum. Tamam mı? Tamam, x yerine bir şey yazdın, çıktı. Tamam da şuraya dikkat et. Bak bunun yerine AX yazabiliyormuşum. İçeride aynısını yazdım. Zaten A bölü B yapmak amacımdı. Yapar zaten. F A bölü B. Burayı AX yaptı aynı değer. AX'e de böldüm mü? 1'e seni uğraştırır. 10 Ceyhan. Hemen 11'e doğru yol alalım arkadaşlar. Analitik düzlem sorusu sana analitik geometriden ziyade parabole dönecek. Zaten parabol analitik geometriyle baya baya ilgili. Analitiği şimdiye kadar işlediysen anlamışsındır.
Tamam, dikdörtgen falan falan. Bu dikdörtgenin alanı. Şu uzunluğa ben m diyeyim. Zaten sıfırdan m burası m noktası olur. X yerine m yazdım mı bu doğrunun üstünde y değerini bulurum. Ne bulacağım? 6 eksi 2m. Şu yükseklikte 6 eksi 2m. Şimdi bu dikdörtgenin alanına büyük A diyelim. Kısa kenarla uzun kenarının çarpımıdır. M ile 6 eksi 2m'nin çarpımı. Düzenleyip yazarsam eksi 2m kare artı 6m. Bu alanın maksimum minimumunu bulmak için bu bir parabol çıktı gördüğüne göre. Artık parabol çıktığına göre tepe noktası mantığıyla bulabilirim. Bunun maksimum değerini istiyorum. Bir parabolün maksimum değeri nedir? R'sini bulursun. Kollar zaten böyle olduğu için maksimum olacak. Bu maksimum yapan değerdir. Yerine yazımı da maksimum değeri bulur. Şimdi R'sini bulalım. Eksi B bölü 2A'dan 3 bölü 2. Maksimum yapan değer buymuş. Yerine yazalım. Eksi 2 çarpı 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4. Artı 6'yı 3 bölü 2 çarparsan 18 bölü 2 yani 9. Bunu da bunu sadeleştirdik. Eksi 9 bölü 2'den 9. Yani şöyle düşün. 9'dan 9'un yarısını çıkarıyorsun. Diğer yarısı kalır. İşlem pratiği olsun. 11 Bursa. Maşallah komşularımız yine sessiz. 2020 TYT sorusu 12. sorumuz arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaşarak işlem kolaylığı yapalım. Tamam, 0,7 aralığında bakın bu önemli. 0,7 kapalı aralığı. Bu aralıkta böyle bir grafik silsilesi verilmiş. 0,7 kapalı aralığında 4 farklı A tam sayısı için o A'nın F görüntüsü G görüntüsünden küçüktür. Aynı aralıkta 3 farklı B tam sayısı için F, B, G, B'den büyüktür gibi görülüyor. Buna göre eksik kısım nasıl olabilir? Bir defa F fonksiyonu hangi fonksiyon? Bak burada görüyorsun, mavi fonksiyon. Küçüktür kırmızı fonksiyondan. Bu aralıkta 4 farklı tam sayı için diyor. Reel sayı derse zaten çok çıkar. Hangi yerlerde mavi fonksiyonun grafiği kırmızıdan küçüktür? Bak tam sayı olarak sıfırda küçüktür. Sağlıyor. Diğer yerleri bilmiyorum. Mavi burada yüksek. Mavinin küçük oldu. Bir de 7. 4 nokta var. Demek ki o 4 tane tam sayı var ya. 4 nokta kalan 2 tanesi şunların içinde olacak. Yani bu şurada 2, 3 ve 4 noktaları var ya tam sayı olarak. Tam sayı diyor, dikkat et. Mavinin kırmızıdan küçük olduğu noktalar olacak. Bu aralıkta 2 tane tam sayı yerinde tam sayı değeri için mavi kırmızıdan küçük olacak. Mavi hepsinden küçük olmaz. 2 tane yerde mavi küçük olacak. Bir yerde küçük, iki yerde küçük, burada büyük olabilir. İki yerde küçük olacak tam sayı olarak. Bir yerde olmaz. İki yerde küçük olacak. Hiçbir yerde küçük değil. İki yerde küçük olacak. Bir. Bu eşit olmadı. Değil. Cevap çıktı ama inceleyelim yine. Bu aralıkta 3 tane farklı B tam sayısı için FB GB'den büyük olacak. F fonksiyonu mavi fonksiyondur. Büyükmüş kırmızı fonksiyon. Mavinin kırmızıdan büyük olduğu bir tane yer var. Burası. Bir de burası var. 2 tane. 1 ve 6 noktaları. 3 tane diyor. Demek ki bu aralıkta bir tam sayıda da yine mavi kırmızıdan büyük olacak. Bak bu da burada sağlanıyor zaten. Tek şıkkımız kalmış idi. Onu da Bursa olarak buluyoruz arkadaşlar. Başka sorumuz var mı? Kalmadı. Canını okuduk. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.